Merhabalar kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün kova burçları için bir açılım gerçekleştireceğim. Klasik tarotumdan açılım bakacağız. Bakalım kariyerinizde, aşk hayatınızda neler olabilir? Şimdi ilk kartımız Kupa Kraliçesi. Biliyorsunuz ki kupalar ortaklıktır, duygusallıktır, aşktır, güzelliktir, çok güzeldir. E, kupalar su grubunun kartıdır. Balık, yengeç, akrebin kartı ve kraliçe geldiğine göre bir kadınla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Yani buradaki e, biraz dramatik olan, biraz duygusal olan bir kadınla bağlantın olabilir mi acaba senin? Eşin, dostun, ablan, kardeşin vesaire, böyle aşırı duygusal, sürekli ağlayan ya da sürekli e, dramatik şeyleri anlatmayı seven, seven e, travmatik unsurları anlatmayı seven bir insan olarak karşımıza çıkan bir e, balık, yengeç, akrep kadını görüyorum. Şimdi burada biraz e, aşırı tepkileri var ve çok fazla gözyaşı döken bir insan var. Biraz sanrılı bir süreç onun için. Sanrılı derken yani acı çekiyor, sancı çekiyor aslında. O yüzden de e, şöyle söyleyeyim sana. Genel anlamda baktığımda mesela bak çocukla ilgili bir mesele olabilir. Ya çocuk düşürdü ya çocuk istedi, çocuk sahibi olamadı. E, ya da çocuklarıyla ilgili üzüldüğü, kırıldığı bir nokta olabilir bu kupa kraliçesinin. Ya da çocukluğuyla ilgili bazı travmatik unsurlar olabilir. Psikolojisiyle ilgili e, bence çocukluğuna ait travmatik bazı unsurlar var anlamına geliyor. Şimdi Kupa Kraliçesi ihtiyacın olan şifayı alman gerektiğini düşünüyorum ve sevgiyi almaya da açık olman gereken bir dönemle bir araya geliyorsun. Şimdi balık, yengeç, akrep kadınıyla beraber işlerin daha iyiye gideceğini bilmen gerekiyor. Yani o sana ya maddi ya manevi olarak bir tavsiye verecek ve bu tavsiyeyle beraber hayatının daha da güzel gideceğini, daha da e, rahatlayabileceğini, daha güven duygusunun sende olabileceği bir dönemle karşı karşıya kaldığını görüyorum. Bu balık, yengeç, akrep kadını sana yardım ediyor. Belki maddi olarak destekte bulunuyor. Belki derdini dinliyor. Hani nasıl bir ilişkiniz, nasıl bir hayatınız var bilmiyorum ama güzel dönemler olabileceğini görüyorum. Bu senin dediğim gibi annen, teyzen, halan, kardeşin olabilir. Ee, güzel, şefkatli bir kadın, besleyici bir kadın, sana da iyi gelen bir kadın aslında. Yani eğer bir tavsiye alacaksan ya da bir güzellik, e, dediğim gibi maddi yardım ya da manevi yardım, derdini dinlemek bile bazen yardım etmek e, olabiliyor arkadaşlar.
Böyle bir durum olabilir. Empatik ve duyarlı bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu insanla ilerlediğin, konuştuğun, tavsiye aldığın herhangi bir nokta her neyse ben e, sana empatiyle yaklaştığını ve duyarlı bir şekilde yaklaştığını görüyorum. Bu da sende güzel, olumlu enerjiler veriyor. Devam edelim. İkinci kartımız e, kılıç altılısı. Bu ikizler kova terazinin kartıdır. Bu da muhtemelen senin ruh halinle alakalı bir kart olarak e, karşımıza çıkıyor bence. Çünkü zihinsel bir sis ve engelleri tam olarak aşamıyorum dediğini görüyorum. Şimdi burada arkadaşlar altılı vade verir. Yani altı gün, altı hafta, ayın altısı on altısı gibi vadelerde e, ayın altı, on altı, yirmi altı, altı gün, altı hafta, altı ay ya da altı saat, altı gün içerisinde altılı vadelerde zihinsel anlamda sis hissettiğin herhangi bir durum varsa bu konuyla ilgili güzel gelişmeler olabileceğini ve o engellerin artık kalkabileceğini görüyorum. Yani ikizler, kova, terazi, hava grubu bir insanın, yani senin hareketinle ilgili, dengenle ilgili, artık yapman gereken şeyleri bilmekle ilgili bazı durumların olabileceğini görüyorum. Bir takım çözümler var bak. Bu çözüm bu kadın sayesinde de geliyor olabilir ya da kendin artık bu kadınla iletişime geçiyorsun, tavsiye alıyorsun ya da maddi manevi seni destekliyor ve sonrasında zihinsel anlamda bir sis çöküyor olarak ya da sis çökmüştü, şöyle anlatalım, sis vardı. Bu kadınla beraber tavsiye aldın ve sonrasında artık o sisi düzelttin. Sisi düzelttin, sisi açtın, engeli açtın anlamına geliyor olabilir. Yani artık hareket, denge, çözüm, uyumla ilgili bazı şeyler olduğunu görüyorum. Sorunların uzaklaştığında, şimdi sorunlarından, sorunlarınızdan uzaklaştığınızda yanına ne aldığına dikkat et. Evet, bir şeyleri geride bırakıp hayatına devam etmek istiyor olabilirsin. Yeni bir yer, yeni bir yol, e, hayatınla ilgili güzel meseleler olsun istiyor olabilirsin. Zihinsel anlamda berrak olman gereken bir süreçtesin. Fikirlerin bir araya geliyor ve gerçek bir yolculuğa çıkmak için de güzel adımlar seni bekliyor. Yani burada bence ek olarak şunu söylemekte yarar var. Zihinsel sisin varken e, bir çözüm yolu bulamadığın bir dünyadaysan, kendini yalnız hissettiğin, böyle biraz daha e, gecikmeli seyahat olur, gecikmeli iş olanakları, alanları olabilir vesaire. Bu kadın da belki seni e, birazcık hafifletiyor ve sana iyi geliyor olabilir. Peki, devam ediyorum. Üçüncü kartım.
Oo, evet. Şimdi bu kadın iletişim kurdun, tavsiye aldın, zihinsel anlamda sisin çökmüştü, engelleri aşmak istiyordun. Çöken sis ya da engeller aşıldı fakat kafanı, pardon, evet, fakat kafanı karıştıran bir şey var. Nedir bu? İki insan, iki durum, iki olay. Yani bir ikilikle karşı karşıyasın. Burada şunu düşüneceksin. Diyeceksin ki hava grubu, yani ikizler, kova, terazi. Dengesiz olduğun ve bazı konularda anlaşmazlıklar hissettiğin bir durumla karşı karşıyaysan eğer, zihinsel anlamda blokajlarının olduğunu düşünüyorsan ve diyorsan ki ben yanlış bir karar almak istemiyorum, İkili vadede değişim, dönüşüm olsun, bir şeyler benim için değişsin ve farklılaşsın istiyorum diyorsan bir karar vereceksin. İki iş, iki durum, birlik, beraberlik ve sevgiyle açılan yol durumu söz konusu. Yani sezgilerinle, sevginle, hissiyat, hissiyatınla aslında hissettiklerinle yoluna devam edeceğin bir süreçtesin. Seçim yaparken iç sesini dinle. Eğer bu yolculukta seni engelleyen, seni e, gerçekten kötü hissettiren bazı noktalar varsa denge, uyum, iç huzur gibi kavramlarla sakinlik arayabilirsin. Bir anlaşma ve artık duyguların mı, mantığın mı, o kişi mi, bu kişi mi, o iş mi, bu iş mi gibi ikilemde kaldığın hangi noktalar varsa artık bir karar vermen gerekiyor ve o yolda ilerlemen gerekiyor diyorum. Mantığını uygulayacaksın. Yani duyguların mı, mantığın mı ya da dediğim gibi ex partner mi, yeni biri mi gibi düşünebilirsin. Bu üç kartım bu şekilde. Son kartımı çekiyorum. Evet, muhtemelen e, bu iki insan, iki durum arasında kalacaksın ya. Bence Koç, Aslan, Yay birini seçeceksin. Ya da hava grubu senin gibi. İkizler, Kova, Terazi ya da Koç, Aslan, Yay bir eril enerjiyi, bir kralı seçtiğini görüyorum. Kral biraz daha liderlik özellikleri göstermesi, biraz daha olgun olması, toy enerjisinin e, çok daha az olması anlamına geliyor. Daha ciddi olabilir, daha e, oturmasını kalkmasını bilen bir insan olabilir. Her şeyi her açıdan düşünen ve liderlik özellikleri dediğim gibi gösteren bir insan. O yüzden de bence biraz daha olgun birini tercih edeceksin eğer iki insan arasında kaldıysan.
Şimdi bu insan her şeyi her açıdan düşünüyor dediğim gibi entelektüel bir insan ve e, ama bazı konularla ilgili şöyle söyleyeyim, entelektüel ve gizemli. Bazı konularla ilgili kendini açmayan bir insan, e, esrarengiz bir insan. Evet, büyük, yaşça büyük muhtemelen ya da daha olgun sana göre. Sen burada şey diyorsun, bu insan bu konularla ilgili yetkili, lider, güzel yani. Güzel bir dönem olduğunu düşünüyorum. Ve burada e, diktatör, otoriter bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu dört karta baktığımda toparlayacak olursam ne diyor? Bir konuyla ilgili bir kadından yardım alabilirsin ve o yardımdan sonra zihinsel sisi ortadan kaldırabilirsin. İki insan, iki durum, iki e, iş yeri, iki herhangi bir şey arasında kalırsan, yani bir ikilikte kalırsan, muhtemelen eğer bu aşkla ilgili bir mesele ise ya da taraf seçmen gereken bir mesele ise Koç, Aslan, Yay eril bir enerji e, gördüğünü, Koç, Aslan, Yay erille konuştuğunu ya da onu tercih edeceğini söylemek istiyorum. Ya da dediğim gibi hava grubu da olabilir. Ama ben e, liderliği çok daha yüksek olduğu için Koç, Aslan, Yay olduğunu düşünüyorum. Evet, kartlarım bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.